EFOLİ Şef'le akşam saatinden herkese merhabalar. Nasılsın EFOLİ Şef? İyi misin? Çok iyisin. Arkadaşlar EFOLİ Şef şimdi de bizlere çilekli muzlu yaş pasta yapıyor. Efoli yap bakalım. Evet. Yay onu şimdi güzelce üstüne. Yeterli o kadar, yay üstüne. Şunu da birazcık sana yakınlaştıralım ki dökme. Yay bakalım güzelce. EFOLİ Şef bizler için az önce biber dolması yaptı arkadaşlar. Onun resimlerini Instagram'da paylaştık. Şimdi de bizlere çilekli muzlu yaş pasta yapıyor. Eminim ki çok güzel olacak bu pasta. Muzları yerleştirmek ister misin üstüne? Muzları evet yerleştir. Olsun olsun alabilirsin, al. Al. Her tarafına yerleştir bakalım. Yerleştir yerleştir her tarafına, muzları her tarafına yerleştir. Şunu da düzgünce koy. Yerleştir bakalım her tarafına. EFOLİ mutfakta çalışmayı çok seviyorsun galiba, doğru mu? Doğru mudur? Evet, yerleştir. Aferin sana. Şimdi bu keki de onun üstüne koy. Bu keki de al. Al bu keki güzelce. Koy onun üstüne. Şimdi onu da ısla sütle. Şöyle güzelce. Hmm. Isla bakalım onu da sütle. Güzelce ısla. Güzel ısla. Güzel. Her tarafını güzelce bir ısla bakalım. Isla ısla ısla ısla. Aferin sana. Biraz daha, biraz daha, biraz daha ısla, biraz daha. Sütle birazcık daha ısla. Hmm, yumuşacık olsun, doğru mu? Doğru. Şimdi kremasını koy bakalım. Evet, krem şantisini koy. Kaşığı güzelce tut. Kaşığı güzelce tutarsan işini de daha güzel yaparsın. Doğru mu EFOLİ? Doğru mudur? Doğrudur tabii. Evet, al, al krem şantinin hepsini al, doldur ona. Doldur kenarlarına çünkü yayacaksın her tarafına. Her tarafına hiçbir yeri boşluk kalmayacak EFOLİ, tamam mı? Çok güzel çünkü olacak pastan. Her tarafına yay bakalım şimdi. Krem şantiden al. Al krem şantiden. Bolca al, bolca. Al bak. Bundan al, dök üstüne. Al bakalım, kaşığını güzelce tut.
Dök üstüne. Dök. Kolunu değdirme. Kolunu değdirme. Kolunu değdirme. Güzelce dök bakalım. Dök üstüne güzelce. Aferin sana, yay bakalım. Evet, onları da al. Bunun hepsini dök üstüne. Hepsini. Hepsini al ben. Al bence bunu böyle. Dök üstüne bakalım hadi güzelce. Hmm. Harikasın ya. Master Chef bu çocuk ya. Dök Efoli, dök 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 dök. Şuralara da dök. Koy onu, koy onu oraya. Koy onu oraya. Güzelce yay bakalım şimdi. Yay bakalım hadi. Her tarafına yay bakalım güzelce. Güzelce düzgün bir şekilde. Aferin sana. Aferin, aferin. Şuralarına, her tarafına yay bakalım. Aferin. Aferin. Evet, şu taraflara da yay. Onları da al koy bak bu taraflara doğru. Evet. O ağzını ben var ya. Evet. Hepsini koy bakalım. Aferin Efoli. Dök bakalım hepsini içine. Efoli Şef, her iş geliyor senin elinden ya. Maşallah subhanallah. Dök bakalım onu da. Evet, dök bakalım. Hepsini dök. Dök bakalım. Şöyle yardım edeyim ben. Hmm. Aferin. Şimdi yay bakalım onu güzelce. Yay bakalım. Her tarafına yay. Yay bakalım. Hatta dur şöyle azıcık yardımcı olayım sana istersen. Çok az da olsa. Şöyle. Evet, çileklerini de yerleştirmek ister misin? Hadi yerleştir bakalım çileklerini de. Hadi çilek şöyle dik dik yerleştirelim bak şu şekilde. Şu şekilde olur mu? Olur mu Efoli? Şöyle yapalım. Şöyle bak şöyle. Şöyle olur mu? Aferin Efoli. Hepsini yerleştir çileklerini de. Yerleştir bakalım. Hadi hepsini yerleştir. Çileklerini de yerleştir. Hadi bakalım. Çok güzel bir pasta olsun bu pasta. Yerleştir bakalım çileklerini. Evet, şunu şöyle yapalım mı Efoli? Hmm.
Devam ediyorsun Efoli, devam ediyorsun. Hepsini yerleştir. Yerleştir, ortalarına da koy. Çok da hızlısın Efoli bu arada, biliyor musun? Gerçekten ben yapsam bu kadar hızlı yapamazdım yani. Hindistan cevizini de dökmek ister misin üstüne? Kenarlarına, üstüne, her tarafına. Hmm, şu kenarlara da dök. Yay bakalım her tarafına. Şuralara da dök, şuralara da, şu kenarlara. Hmm. Yeterli mi? Tamam. Bittiği zaman bitti de. Bitti mi? Bitti. Dök bakalım onu da. Efoli Şef'in pastası arkadaşlar. Efoli Şef, bu pasta için sana çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kal diyoruz. Ellerine sağlık. Sen de ne diyorsun? Efoli'nin maceralarına bir bak. Abone olun. Bay bay yap bakayım. Bay bay. Ellerine sağlık Efoli. Harikaydı gerçekten. Kokulu öpücük almak istiyoruz.